Sıkılmadan çalışma teknikleri nelerdir? Çalışırken sıkılıyor musun? Başına oturuyorsun ama beş dakika sonra telefon elinde, aklın başka yerde. Merak etme, yalnız değilsin. Beynimiz büyük işleri görünce korkar. Sunum hazırlayacağım yerine sadece ilk slaytı açacağım de. Başladıktan sonra devamı zaten geliyor. Klasik yirmi beş dakika çalışma, beş dakika mola kuralı herkese uymuyor. Kendi ritmini bul. Lo-fi, focus beats veya doğa sesleri. Dikkatini toplayan müziklerle sıkılmadan saatlerce çalışabilirsin. Sürekli aynı masa sıkıcı gelir. Ortam değişikliği beynine yeni başlangıç sinyali verir. Tüm günü çalışacağım yerine üç küçük görev yaz. Tamamladıkça üzerini çizmek dopamin salgılatır. Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın.